İmza için bir günümün kaldığını çok iyi biliyorum. Ne? Neden bunu daha önce söylemediniz ki? Yani yarına kadar veremezsem bir ay bekleyecek miyim? Hayır Baydas, bir dakika bile bekleyemem. En kısa zamanda boşanmak istiyorum. Tamam, ben bir şey yaparım.
Lakşa. Lakşa, bunu nasıl yapabilirsin?
Ragini.
Sana ihtiyacım vardı. Sana güvenmiştim ben. Senden bunu beklemezdim. Neden Lakşa? Neden yaptın bunu?
Çünkü Ragini...
Swara'nın önünde beni küçük düşürmek için mi?
Ne?
Swara ile Sanskar bana ne kötülükler yaptılar ama sen bir şey demedin. Teyzemin hali ne kötüydü, ne kadar üzüldü ama sen hala Sanskar'ın haklı olduğunu söyledin. Benim de hatalı. Gerçekten hatalı olduğumu mu düşünüyorsun?
Ragini Baydas'la konuşmamı duymamış belli ki. Ragini, bunu söyledim çünkü Swara'ya haksızlık yapıyordu. Eğer buna karar verdiyse bunda bir hata olamaz. Şunu söyle bana. Gerçekten bunlara inanıyor musun? Annenin huzursuz olduğuna yani.
Neden inanmayayım Lakşa, sen söyle. Onca zaman sonra aşkımı geri kazanabildim ben. Tüm kalbinle beni kabul ettin. Ve bunların hepsi Swara gidince oldu. Belki bu eve geri dönünce bütün bunların...
Ragini, bunlar batıl inanç. Swara Sanskar'ı seviyor. Neden senin hayatına karışsın? Sözümü dinle ve bunları düşünme. Sabah vize belgelerini getireceğim. Lütfen imzala. Uzaklaşırsak rahatlarsın.
Hayır Lakşa. Swara ile Sanskar ayrılmadan bir yere gitmeyeceğim. Annem bu evlilikten memnun değil. Bu düğün olamaz. Lakşa, eğer gerçekten beni seviyorsan Swara ile Sanskar'ı ayırmama yardım edersin.
O kadar. Bu nedir?
Bununla her şey bitecek Ragini.
Anlamadım.
Bunlar boşanma belgeleri.
Boşanma mı?
Dün gece çok düşündüm Ragini. Senin tarafını tutmaya karar verdim. Bence teyzen doğru söylüyor.
Bu boşanma...
Swara ile Sanskar'ın. Bak Ragini. Swara ile Sanskar çoktan belgeleri imzaladılar. Ve dosyaları mahkemeye verildi. Davaları başladıktan sonra resmi olarak bir süre evlenemezler.
Sen söylediğimi kabul ettin mi?
Ragini, bak bu olanlar gerçekti. Bunları göz ardı edemeyiz değil mi?
Ama dün gece yanıldığımı söylemiştin Lakşa. Bir anda ne oldu?
Tamam. Eğer bana inanmıyorsan hiç sorun değil yani. Düğün yapılsın. Ben sana inanmaya çalışıyorum Ragini.
Hayır Lakşa, üzgünüm.
Tanık olarak imzalaman gerekiyor. Sonra Swara ile Sanskar'ın düğünü yapılamaz.
Ben neyin tanığı olacağım bilmiyorum.
Swara ile Sanskar'ın günlerdir karı koca olarak yaşamadıklarına tanık olacaksın. Bu belgeleri verdiğimiz zaman boşanma davaları başlayacak. Ne oldu, ne düşünüyorsun? İmzala. Al.
İmzala Ragini. Böylece Swara ile Sanskar'ın değil, bizim boşanma davamızı açabilirim. Ne oldu, ne düşünüyorsun? İmzala.
Hayır Lakshya. Ben bunu yapamam. Nedense bunun yanlış olduğunu hissediyorum. Lakshya, Sanskar'la Swara birbirlerini çok seviyorlar. Onları nasıl ayırabilirim? Hayır Lakshya, ben bunu yapamam.
Sen onu kabul ettikten sonra ne kadar değişti. Sevginle onu değiştirdin. Onu eski haline döndürme Lakshya.
İyi de anneni mutlu etmek istemiyor musun? Bak Ragini, yarın sabaha kadar zamanın var. Eğer bu belgeleri sabah vermezsek, bir ay daha beklememiz gerekecek. Akşam iyice düşün ve sabah bana kararını söyle. Tamam mı? Hayır Ragini. Annem yanılıyor. Sen değişemezsin ve belgeleri imzalamazsan o zaman değiştiğini anlarım. Ama eğer imzalarsan hala bencil ve sinsi bir kız olduğunu kanıtlamış olacağım senin. Kimsenin mutluluğuna dayanamazsın sen.